Berat Bey, açıkçası şu anda Hakkari'de sizin de dediğiniz gibi az önce bu şekilde etkinlikler her zaman rutin şekilde Hakkari'de çok güzel bir şekilde yapılıyor. Hakkari'nin kültürü olsun zaten hepimizi etkileyen bir kültürü var. Şu anda Atatürk Ortaokulu'nun bir etkinliği var burada resim çerçevesinde. Bu etkinlik hakkında sizlerden bilgi almak istiyorum.
Ya bu etkinlik işte az evvel de söylediğimiz gibi bizim için rutin bir etkinlik. Hakkari'deki her çocuğun bir yeteneği var zaten.
Aynen.
Çok sıra dışı bir olay değil bizim için. Tabii Hakkari dışındaki şehirler için sıra dışı olabilir.
Hakkari için
Bizim için normal sıradan bir gün. Yine efsane koymuş ortaya. Güzel şeyler gördük.
Aynen.
Yani senin yaşın kaç?
16.
Bak 16 yaşında Reha Muhtar'ı görüyorum.
İşte bu Hakkari'nin gücü işte bak.
Bak, bu kadar açık. Yani sen bile sıra dışısın, anladın mı?
Ben Teknokent okulundaydım.
Ben de sıra dışısın. Herkes sıra dışı.
Aynen.
Sen Hakkari'yi anlatıyorsun zaten duruşunla. Girişkenliğinle. Hakkari bu işte.
Allah razı olsun.
Sizlere kolay gelsin diyorum.
Hadi sağ ol.
Gerçekten çok Sağ ol.
Sağ ol.
Dönelim bir detayını alalım.
Arkadaşlar gerçekten dediğimiz gibi az önce Sayın Vali Yardımcımızın dediği gibi Hakkari'de çok güzel bir şekilde Hakkari'de zaten bunlar rutin haline gelmiş etkinlikler. Şu anda da bugün ortaya çok güzel bir eser koymuş Atatürk Ortaokulu'nun Sayın Müdürü yanımızda. Açıkçası bu etkinlik hakkında biz ne kadar anlatırsak onun hakimiyeti bu etkinlik hakkında hepimizden daha fazla. Açıkçası ondan dinlemek istiyorum. Efendim öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Resim sergimize.
Öncelikle tanımayanlar için adınız ve soyadınız.
Adım Naif Turgut, Atatürk İlköğretim Okulu Müdürüyüm.
Aynen.
Bu etkinliği öğretmen ve öğrencilerimiz ortak hazırladılar. Bir yıl boyunca yapılan bütün görsel sanatlar resimlerinin tamamını burada sergilemeyi düşündük. Bunlar tabii kolay olmadı. Öğrenciler birçok imkansızlıklara rağmen ancak bunları yapabildiler. Sağ olsun Milli Eğitim Müdürlüğü'nden de yardım istedik. Burada belediye başkanlığından izin aldık. Halkımızın beğenisine sunduk. Umarım beğenirler ama şunu söyleyeyim, gerçekten çok güzel çalışmalar yaptık. Öğrencilerimizin yeteneklerini, gizli kalmış yeteneklerini ortaya çıkarmaya çalıştık. Biliyorsunuz Hakkari çok güzel bir şehir ama örneğin spordan sanata kadar her anlamda Türkiye'nin en iyi öğrencilerini çıkarabilecek bir şehir. Nihayet Reha Muhtar denilen biri senin gibi başlamış olabilir. Sen de ileride Reha Muhtar da olabilirsin.
İnşallah.
Evet.
Bu etkinliği yaptığınız için, bu kadar güzel eserler koyduğunuz için ortaya sizleri tebrik ediyoruz açıkçası.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Benden bir isteğiniz var mıdır açıkçası?
Sağ olun. Öpüyorum. Başarılar dilerim.
Ben de
Hakkari'nin tanıtımına devam ediniz lütfen.
çok teşekkür ederim efendim.
Tamam. Peki.
Sağ olun. Eyvallah, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, etkinlik içerisindeki tanıtımımız ve gezimiz devam ediyor. İyi seyirler. Sevgili seyirciler, en baştan dediğim gibi gerçekten çok güzel bir sergiyle beraber bugün sizlerle beraberdik. Sayın Valim, Sayın Müdür Bey'den sonra şu anda bu sergilerde emeği geçen öğretmenlerle beraberiz. Gerçekten onlardan bilgiler dinleyeceğiz ama Hakkari tanıtım adı olaraktan onları en içten dileklerle tebrik ediyoruz. 60 fotoğrafa yakın, 60 resme yakın bir sanat koymuşlar ortaya. Gerçekten çok duygulu, çok güzel, çok hoş resimler var. Şu anda yanımızda burada en büyük emeklere sahip olan öğretmenlerimiz var. İsterseniz onları tanıyıp onlardan bilgi almaya başlayalım. Ablam öncelikle siz nasılsınız? Teşekkür ediyorum. Hocam isminiz ve soy isminiz?
Ben Serpil Dombaloğlu. Burada alanda görmüş olduğunuz pek çok öğretmen arkadaşımızla birlikte yaptık. Hepsinin emeği var. Bu resmi diğer sergilerden ayıran en önemli nokta çok sesli, çok renkli bir sergi. Hem kübizmden hem diğer sanat akımlarından olabildiğince faydalandık. Şunu vurgulamak isteriz bu sergiyle. Burada resim yapan öğretmenlerimiz her biri farklı bir branştan ama hepsi resim konusunda ilgili ve becerikli çıktı. Yani herkes resimle ilgili çalışmalar üretebilir, kendini rahatlatabilir. Bu konuda pozitif enerji verebilir, yorum yapabilir. Gerisini Arkadaşlarımızdan dinlemenizi daha çok isteriz.
Teşekkür ediyoruz Serpil Hocam, sağ olun.
Burada Selin hocamız ve diğerleri de var.
Selin Hanım, top sizin önünüze geldi açıkçası.
Merhaba, ben de Selin Namlı Afat. Okulda fen bilgisi öğretmeniyim. Serpil Hocam'la resim yapmak gerçekten çok keyifliydi. Bütün öğretmen arkadaşlarım çok emeği var. Öğrencilerimizin çok emeği var. 7. sınıf öğrencilerimizin harika çalışmalar yaptılar. Kesinlikle resim bir hobi dışında bir sanata dönüştürdük burada. Çok güzel işler çıkarttık. Bütün öğretmen arkadaşlarıma ve öğrencilerime çok teşekkür ediyoruz.
Hocam açıkçası emeğin daha güzel gözükmesi açısından nedir? Sayısal veriler alacağız. Şu anda bu sergide kaç tane resim, kaç tane tablo var?
Yaklaşık olarak 60 tane resim ve tablo var.
Evet, 60 tane. 30'a yakını öğretmen, 30'a yakını da öğrenci çalışması.
Yarı yarıya açıkçası. Çok
Evet.
Aynen, dengeli tutmaya çalıştık.
güzel bir resim.
7. sınıf öğrencilerimizle branş öğretmenlerimizle yaptık. Öğrenci ve öğretmen çalışması.
Ortaokul, Atatürk Ortaokulu'nun zaten 7. sınıf öğrencileri.
Evet, Atatürk Ortaokulu 7. sınıf öğrencileri 8. sınıf olduğu için
Çok sağ olun. Gerçekten sizlere en içten dileklerimizle tebrik ediyoruz. Çok güzel bir proje, çok güzel bir etkinlik koymuşsunuz ortaya. Biz yavaş yavaş videomuzun sonuna yaklaşıyoruz. Benle bu röportajı yaptığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Son olarak öğrencilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Çünkü eminim ki izleyeceklerdir.
Sürekli resim yapın. Harika iş çıkarıyorsunuz çocuklar.
Aynen, süpersin.
Hocam.
Tablonun sahibi burada.
Hocam öncelikle tanıyabilir miyiz sizleri?
Atatürk İlköğretim Okulu'nda İngilizce öğretmeniyim. Adım Merve Ercan.
Merve Hanım, peki bu şu anda belediyede Hakkari Çarşı Merkezi'nde belediye önünde Atatürk Lisesi'nin bir sergisi var. İlköğretim Okulu'nun bir sergisi var. Bu sergi hakkında sizlerden bilgi almak istiyoruz açıkçası.
Öğrencilerimizin ve bizim Yaptığımız çalışmaları hem Hakkari halkına hem işte velilerimize sergilemek istedik. Bu yüzden burada böyle bir resim sergisi açtık. Şu anda da sizleri burada ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz.
Teşekkür ederiz. Kaç tane resim var şu anda burada?
Ben teşekkür ederim. Tam sayısını bilmemekle birlikte yaklaşık bir 60 tane falan olması lazım.
Resimleri yapan öğrenciler mi yoksa?
Öğrencilerimiz de var, öğretmenlerimiz de var. Altında isimleriyle birlikte yazıyor.
Tamamdır. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, eyvallah.